Sayın AYCAN.
Sayın Başkan, kadına yönelik şiddeti, kadın cinayetlerini şiddetle lanetliyoruz. Sırf kadın olduğu için, eş olduğu için, eski eşi olduğu için bir kadının öldürülmesi toplumsal bir sorundur. Milliyetçi Hareket Partisi olarak tüm cinayetlere karşıyız, kadın cinayetlerine özellikle karşıyız. Cinayete kurban giden tüm kadınlarımızı, özellikle Başak Cengiz'i rahmetle anıyoruz. Bu cinayetleri önlemek hepimizin görevidir. Bu konuda yapılacak her düzenlemeye peşinen varız. Bugün Sayın Genel Başkanımız konuyla ilgili öneriler sundu. Evlilik öncesi yapılacak muayenelerin, eğitimin önemini vurguladı. Katillerin en ağır şekilde yargılanmasını, hiçbir nedenle hafifletmeye gidilmemesini, cezaların indirilmemesini istiyoruz. Bu katillerden kadınların korunmasının artırılması, psikiyatri danışmanlık hizmetlerinin artırılmasını, ailelere yönelik sosyal çalışmaların, psikolojik danışmanlığın artırılmasını istiyoruz. Toplumun huzurunun